Sayı basamakları bölümünün 14. testindeyiz. 1 ve 2. soruları aşağıdaki bilgilere göre cevaplayınız demiş. 16'dan küçük pozitif tam sayılar arasından toplamı 45 olmak üzere birbirinden farklı 4 sayı seçilecektir. Aşağıdakilerden hangisi seçilen sayılardan biri olamaz diyor. Bakalım. Bu seçilen sayılar gördüğünüz gibi küçük sayılar. O zaman ben 15, 14, 13 seçsem, bir de x olsa bu aşağıdaki sayılardan biri. Hepsinin toplamı 45'e eşitmiş. Bu durumda x ne çıkar buradan? 3 çıkar. O zaman minimum değeri 3 olabilirmiş. 3'ten daha büyük de olabilir ama 3'ten daha küçük olamazmış. Bu yüzden 2 olamaz deriz. Cevabımız E şıkkıdır. İkinci sorumuz, seçilen sayılardan en büyüğü 13 ise en küçüğü kaçtır? Şimdi en büyüğü 13'müş. Diğerleri de 12, 11 ve en küçüğü olan x olsaydı. Hepsinin toplamı yine 45 yapacaktı. Bu durumda bu x'e ne kaldı buradan? 9 kaldı. O zaman en küçük 9'muş. Cevabımız A şıkkıdır. 3, 4 ve 5. soruları aşağıdaki bilgilere göre cevaplayınız. Soldan sağa ve sağdan sola okunuşu aynı olan doğal sayılara polidromik sayı adı verilmektedir. Örneğin 3, 77, 505, 40.104, 123.321 polidromik sayıdır. Ne demiş üçüncü sorumuz? 3 basamaklı kaç tane polidromik sayı vardır? Ne yapalım? Önce birlere bakalım. Yani ne bu birler? 101, 111, 120, pardon, 121, 131, böyle böyle 191'e kadar gidiyor. Burada toplamda kaç tane var? Toplamda burada 10 tane sayı var. Şimdi 200'lere geçelim. 201, pardon 202, 222, 232, 212'yi unuttuk. 242. Ne yapıyoruz? İki tarafını, iki başını aynı rakam yazıyoruz. Ortadakini 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 diye 9'a kadar yazacağız. 292. Buradan da toplamda kaç tane sayı oldu?
10 tane sayı oldu. 300'ler için aynı şeyi yazıyoruz. 303, 313, 323, böyle böyle 393. Burada da yine aynı şekilde 10 tane oldu. 4'ler için de aynı. 494 diyoruz. Buradan da toplamda 10 tane oldu. 5'ler için aynı, 6'lar için aynı, 7'ler için, 8'ler için, 9'lar için, hepsi için 10 tane sayı yazdık. O zaman kaç tane 10 yazdık biz burada? 9 tane sayı yaz, 9 tane ayrı ayrı onlu grup yazmış olduk. Yani toplamda 90 tane sayı yazmış olduk. Cevabımız E şıkkıdır. Dördüncü sorumuz, rakamları toplamı 4 olan 5 basamaklı kaç tane polidromik sayı vardır? Artık deniyoruz burada. Diyelim ki 1, 1, 0, 1, 1 olsa. Rakamları toplamı 4 mü? 4. Polidromik mi? Evet. Soldan sağa, sağdan sola okunuşları eşit. Devam edeyim. 2, 0, 0, 0, 2. Toplamları 4. Bu da sağladı. Devam ediyorum. 1, 0, 2, 0, 1. Yine aynı. O zaman daha farklı bir şey yazabilir miyim? 3 yazamam zaten. 3 yazarsam sonuna da 3 yazmam gerekiyordu okunuşunun aynı olması için. Şöyle yani 0, 0, 0, 3 bile olsa toplamları 6 oluyor. O yüzden sadece 1 ve 2'yi kullanabiliyormuşum ben bu sayıda. O da maksimum 20.002 oluyor. Bu yüzden toplamda 3 tane sayı yazabilirmişiz. Cevabımız B şıkkıdır. Beşinci sorumuz, 5 basamaklı en küçük polidromik sayı ile 4 basamaklı en büyük polidromik sayının farkı. Şimdi 5 basamaklı en büyük ne olabilir? Pardon, en küçük ne olabilir? Başı 1 olacak bir kere. Araları 0 olsa budur 5 basamaklı. Peki 4 basamaklı en büyük ne olabilir? O da bu olur. İkisi arasındaki fark da neymiş? 2'ymiş. Cevabımız A şıkkıdır. 6, 7 ve 8. soruları aşağıdaki bilgilere göre cevaplayınız. Yazılışı tersten yazılışı ile aynı olan sayılara polidrom sayı adı verilmektedir. Bir önceki sorular gibi. Örneğin 3, 44, 505, 1991 sayıları birer polidrom sayıdır. Buna göre demiş. 200 ile 350 arasında kaç tane polidrom sayı vardır? Aslında biraz önce bulmuştuk bunları ama biz tekrar yapalım.
200'leri nasıl yapmıştık? 202'den başlamıştık. 212, 222, 232 diye 292'ye kadar gitmiştik. Burada toplamda 10 tane sayım vardı. Sıra 300'lere geldi. 303, 313, 323, 333, 343, 353 olur mu? Olmaz. 350 arasında diyordu. Burada kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5 oldu. Toplamda da 15 tane sayı yazabilirmişiz. Cevabımız C şıkkıdır. 7. sorumuz 2011 sayısından büyük ilk polindrom sayı A, B, B, A olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır? Şimdi büyük ilk polindrom sayı diyor. O zaman ne olabilir bu? 2, 0, 0, 2 desek bu bundan büyük mü? Değil. O zaman 2, 1, 1, 2 alabilirim demek sadece. Bunların toplamını soruyor. 2 artı 1 eşittir 3 olur. Cevabımız B şıkkıdır. 8. sorumuz 3'e kalansız bölünebilen kaç tane 4 basamaklı polindrom sayı vardır? 3'e kalansız bölünmek neydi? Toplamı 3'ün katı olacaktı. Rakamları toplamı 3'ün katı olacak. Peki 4 basamaklı polindrom sayı nasıl yazılıyordu? A, B, B, A şeklinde yazılabiliyordu. Başka bir yolu yoktu bunu yazmanın. O zaman deneyelim. Bakalım. Mesela A1 olsaydı 3'ün katı olabilmesi için buradaki B'ler ne olabilirdi? 2'ye 2 olabilirdi. 3'ün katı mı? Evet. Sonra yine birden devam edelim. 5'e 5 oldu mu? Oldu. Devam edelim. 8, 8, 1 oldu mu? Oldu. Buradan toplamda 3 tane sayı yazdık mı? Evet. Aslında bu belli bir düzene göre gidiyor. Mesela burada 2 ile başladık. 3 arttırıyoruz, 5 oluyor. 5'i 3 arttırıyoruz, 8 oluyor. Yine aynı şekilde ikiler de aynen bu düzende gidecek. Mesela ben buraya 2, 2 desem araların kaç olması gerekiyor? 2, 2 daha 4 yapar. 4'e o zaman 2 eklersem 6 olur. Bu da 3'ün katıdır. Şimdi bu birlere 3 ekleyeceğim. 2, 2, 3 ekle o zaman 4, 4 oldu. 4'e 3 ekle 5, 6, 7. O zaman 2, 7, 2. Buradan da 3 sayı yazdık. Aynı şekilde 3'lere bakıyoruz. 3'lerin de bu şekilde 3 tane sayı yazacağız. 4'lere, 5'lere, 6'lara, 7'lere, 8'lere, 9'lara hepsine 3'er tane sayı yazabiliyorum. O zaman ben kaç tane üçlü grup oluşturmuş oldum?
9 tane. 9 çarpı 3'ten 27. Ama bitmedi. Bunların içinde bir de sıfırlılar var. Mesela 3, 0, 0, 3. 3'ün katı mı? 3 artı 3'ten 6 katı. Evet. 6, 0, 0, 6. Bu da katı. 9, 0, 0, 9. Bu da katı. Buradan da toplamda 3 tane sayı yazdık. 27 artı 3'ten 30 tane sayı yazmış olduk. Bu yüzden cevabımız A şıkkıdır. 9, 10 ve 11. soruları aşağıdaki bilgilere göre cevaplayınız. Rakamları birbirinden farklı 4 basamaklı A, B, C, D sayıları yazılacaktır. Bu rakamların sayısal değerleri arasında şu ilişkiler olacaktır. A küçük B'den, C küçük B'den, C küçük D'den. C hem B'den hem D'den küçükmüş, A da B'den küçükmüş. Bakalım. Bu koşula uyan en küçük A, B, C, D sayısının rakamları toplamı kaçtır? Deneyelim bakalım bu koşula uyan ne olabilir? Mesela ben en küçük dediği için A'ya 1 vereceğimi biliyorum. B bundan büyükmüş. B aynı zamanda C'den de büyükmüş. Peki ben B'ye 2 versem o zaman C'ye 0 vermem gerekiyor. Diyelim B 2 olsun. O zaman C'ye en küçük ne verebilirim? Sadece 0 verebilirim. Bu durumda D'ye ne kalır? Yine C'den büyük bir değer olduğu için 3 kalır. En küçük değerlere bakıyoruz şu anda. O zaman en küçük sayımız 1203'müş. Bunların toplamı ne yapar? 1 artı 2 artı 3'ten 6 yapar. Cevabımız A şıkkıdır. 10. sorumuz bu koşula uygun yazılabilecek en büyük A, B, C, D sayısında C rakamı kaç olur? Bu sefer en büyüğü soruyor. Şimdi ben A'ya 9 yazardım en büyük ama B değeri bu A'dan büyükmüş. O yüzden ben B'ye 9 dersem A'ya 8 diyebilirim. Bu B değeri aynı zamanda C'den de büyük bir değerdi. Ama D değerim C'den daha büyük bir değer. O zaman ben D'ye 7 desem C'ye 6 diyebilirim. Bana neyi soruyor? Bu alacağı en büyük değer. Bana C rakamının kaç olacağını soruyor. Biz ne bulduk? 6 bulduk. Cevabımız B şıkkıdır. 11. sorumuz 2, 4, 6, 8 rakamları kullanılarak bu koşullara uyan kaç farklı A, B, C, D sayısı yazılabilir? Bizim koşullarımız neydi? A küçük B'den, C küçük B'den, C küçük D'den de. Şimdi deneyelim o zaman ne yazabilirmişiz? Mesela şunu yazabiliriz. A 2 olsa o zaman C, şimdi B ile D en büyük sayılar olacağı için ben 6 ile 8'i B ve D için kullanacağım. O zaman C'ye ne kalır? 4 kalır. Diyelim ki A 2, B 6, C 4, D de 8 olsun. Bu şekilde yazabilirim. Şöyle de yazabilirim. 8, 4, 6 şeklinde de yazabilirim.
Peki C ile A'nın yerini değiştirebilir miyim? Evet, değiştirebilirim. Bunların arasında bir bağıntı söylememiş bana. O zaman 4, 6, 2, 8 yazabilirim. Ya da 4, 8, 2, 6 yazabilirim. Peki başka ne yazabilirim? Mesela ben A'ya 6 desem, C'ye de 2 desem. Şimdi D, C'den büyükmüş. O zaman buraya 4 diyebilirim. B de hem A'dan hem C'den büyükmüş. O zaman en büyük ne var? 8 vardı elimde. Bir de bunu yazabilirim. Yani toplamda 1, 2, 3, 4, 5 tane sayı yazabildim. Bu yüzden cevabımız C şıkkıdır. 12 ve 13. soruları aşağıdaki bilgilere göre cevaplayınız. Yan yana gelen rakamların farklı olması koşuluyla 0, 1, 2 rakamlarının her biri ikişer kez kullanılarak 6 basamaklı doğal sayılar yazılacaktır. Örneğin aşağıda vermiş 1, 2, 0, 1, 0, 2 diye yazmış. Yani yan yana hiç aynı rakam gelmiyor. 12. sorumuz, bu koşullara göre yazılabilecek en küçük sayının birler ve yüzler basamağındaki rakamların toplamı kaçtır? Sadece 0, 1, 2'yi kullanacağız. O zaman ne yazabilirim? En küçük. 1 ile başlarım. 0 ile devam ederim. Yine 1 olur. Şurası 2 olsa, burası 0 olsa, burası 2. En küçük sayıyı yazmış oldum mu? Evet. Ben buraya 0 veremem. Çünkü yan yana gelemeyecekti. O yüzden en küçük bu. Bana neyi soruyor? Birler ve yüzler basamağı. Yani 2 ve 2'nin toplamı 2 artı 2'den 4 olur. Cevabımız E şıkkıdır. 13. sorumuz, bu koşula göre yazılabilecek sayılardan kaç tanesi 210.201 sayısından büyüktür? Ne olabilir? 210.210 olabilir mi bir tanesi? Evet, olabilir. Başka 212.000 neler kaldı elimde? 0 kaldı, 1 kaldı, 0 kaldı. Bu olabilir mi? Evet, olabilir. Niye şunu yazamadık? 212'ye 1, 0, 0. Çünkü sıfırlar yan yana geliyor. Yazamadık. Ya da ne bileyim 2, başka bir şey yazamayız zaten. <laughs> Sadece 2 tane sayı yazdık. Bu yüzden cevabımız B şıkkıdır. Bu da 2004 DGS sorusuymuş. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize başarılar dilerim.